Değerli İstanbul Times TV izleyenleri, sokak röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de İstanbul merkeze en çok uzak olan Pendik'teyiz. Vatandaşlarımıza yarın bir genel seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz abone değil, lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler.
Söylemek istemiyorum.
Tamam, o da bizim için bir cevap daha var.
Hiçbirine.
Neden?
Hiçbirine.
Ben de İmamoğlu'na.
CHP. Niye CHP?
Vallahi hak yemediği için.
MHP.
Neden MHP?
MHP'liyiz o yüzden.
AK Parti tabii ki.
Neden AK Parti?
Başka yok ki.
Ben MHP abi.
Milliyetçi Hareket. Neden Milliyetçi Hareket Partisi efendim?
Oldum olası doğuştan.
Doğuştan.
Valla ben doğuştan beri daha PADE, Barış, Demokrat Partisi böyle devam ediyoruz.
HDP'ye verirsin.
Valla CHP abi.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Abi AK Parti hiçbir şeye bakmıyor. Fakire, fukaraya, emekli hiçbir şeye bakmıyor abi. Hep kendiye çalışıyor abi ya.
Vallahi benim partim, oyum belli. AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Ben yani Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Ailecek. Bilmiyorum ben Tayyip...
Tabii ki AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
İlla AK Parti.
Tamam, hizmet için mi? Sevdiği,
anlatmaya gerek var mı? Turkcell'in bir reklamı var. Turkcell'in bir reklamı var. Anlatmaya gerek var mı her şeye?
Tamam.
Yok, anlatmaya gerek yok.
Hiçbirine. Oy kullanmayacağım.
Neden? Kızgın mısınız? Neden?
Evet, benim kafama uygun hiçbir parti yoktu onun için.
Peki.
İmamoğlu.
Neden? Yok, genel seçim.
Genel seçim CHP.
Neden CHP efendim?
Ne yapayım? Bunu denedik 18 yıldır.
Tamam.
İşçiye, emekliye ne gördük? İşçi, emekli, gariban halk.
Bir şey görmedik diyorsunuz.
Bir şey görmedik.
Peki efendim.
CHP.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Buna eşim cevap versin.
Ona soracağız. Sen söyle.
Dürüst oldukları için.
Siz kime oy verirsiniz efendim?
CHP.
Neden?
18 yıldır memleketi bitirdiler zaten. Memlekette bir şey kalmadı. Her şey satıldı.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Valla memnunum yani şu anda her şeyinden ama tabii bu ara biraz sıkıntılar olmuyor değil. Dediği gibi asgari ücret biraz daha çıksa. Hani çalışana biraz daha değer, daha bir...
Biz AK Parti'ye veriyoruz.
Neden AK Parti?
AK Parti iyidir. Her tarafları baksana ne güzel, ne temiz. Bak Marmara, her şey.
Tamam.
HDP'ye vereceğim.
Neden Halkların Demokratik Partisi efendim?
Mazlumların partisi olduğu için ona vereceğim.
Tamam.
Ezilenlerin partisi olduğu için ona vereceğim.
Ben hayatımda hiçbir zaman zalimlerin yanında yer almadım. Bundan sonra da almam. İzliyorum, izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz yayınları?
İnternette, telefonda sürekli ben İstanbul kanalını izliyorum yani.
Nasıl buluyorsunuz yayınları?
Güzel, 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 güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Güzel yani. Ben hem de böyle severek izliyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
Erken seçim olmaz.
Normal seçim var yarın.
Olsa yine AK Parti'yi, Sayın Tayyip Erdoğan'ı ve AK Parti'yi.
Neden AK Parti efendim?
AK Parti güzel çalışıyor. Güvenilir, istikrarlı bir hükümet.
AK Parti abi.
Buraya dön, dur, bak gitme dur. Hayır, kamera orada. Neden AK Parti efendim?
Neden AK Parti? Yani yapılanlar ortada abi. Hangisini söyleyeyim ki yani?
Bir tanesini söyle abi.
Bir tanesini söyleyeyim yani abi. Yani memnunuz yani bu partiden yani.
Tabii ki CHP.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Şu anda sizinle ben özgürce burada röportaj yapıyorsam bunu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyum. Dimdik ayakta duruyorsam bir Türk kadını, çağdaş, laik bir Türk kadını olarak benim de yapmam gereken en güzel şey onun partisine oy vermek olur.
Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Güzel buluyorum. Takip ediliyor.
Çok teşekkür ederim. Hemen soruma geleyim. Efendim yarın bir erken genel seçim olsa milletvekili ve cumhurbaşkanlığı hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyi düşünüyorum.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Şu anki ekonomik sıkıntıların başka insanların sıkıntıları içinde yaşamalarından dolayı onların daha çok etkinli bir şekilde çözüm üreteceğini düşünüyorum o yüzden.
Abi erken seçim olmaz 2023'e kadar.
Yarın seçim günü.
Cumhurbaşkanımız ne diyor? 2023'e kadar seçim yok diyor.
Tamam, yarın 23 seçim günü. Hangi partiye oy verirsiniz?
Biz tabii AK Parti'ye veririz oyumuzu.
Yani erken değil, normal seçim. Neden AK Parti efendim?
İstikrarlı. Biz daha önce şey gördük. Erbakan Refah Yolu hükümetini gördük. Refah Yolu hükümeti girince ondan sonra 6 ay dayanamadılar şeydeki. O önceki koalisyon hükümeti 6 ay dayanamadı.
Düşünürsünüz.
Parti doğma büyüme.
Neden AK Parti?
Hem Kasımpaşalı hemşerim. Ondan başka da bir gelen yok. İkinci Atatürk'ü de solluyor.
Nasıl oluyor?
Solladı bile.
Mesela örnek verin.
Örnek verelim.
Atatürk Cumhuriyeti kurdu.
Yol, yol, yol artı Türkiye'nin ekonomisi artı verilen yardımlar,
Abi sizden önce birisi dedi, gördünüz, diyor ki ekonomi kötü, işsizlik var. Biz geçinemiyoruz, kiralar aldı gitti. Siz de diyor ekonomi güzel diyorsunuz. Nasıl oluyor?
ekonomi güzel.
Sizin ekonominiz güzel galiba.
Yardımlaşma da güzel. İslam'ı da güzel. Her şeyde başka, ondan başka da bir şey.
Peki efendim. Yarın erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
İyi Parti.
Neden İYİ Parti?
AK Parti'nin bütün yanlışları yüzünden, siyaseti artık kendi menfaatine çevirdiği yüzünden, yani her taraf savurganlık, her taraf harabe. Artık AK Parti'nin sonu gelmiştir. Millet de bunun cevabını İyi Parti'ye vererek bilecek.
Siz daha önce AK Parti'ye mi veriyordunuz acaba yoksa?
AK Parti'ye hiç oy vermedim ama seviyordum ilk zamanları. Sanki şu yüzden, tek mirasım bir parmağımdaki yüzük diyordu. Şu anda servetini bilen yok.
Değil mi?
Yani bunu açıkça söylenebiliyor mu? AK Parti'ye veririm.
Söyleniyor tabii. Neden AK Parti efendim?
Yani yaptıkları ortada, şu ülkeyi nereden aldı, nerelere getirdi. Yani bunu yaşayarak görüyoruz, oradan buradan duymakla değil. Birebir şahit olarak.
Efendim nereden aldı nereye getirdi söyler misiniz?
Yani Türkiye'ye çağ atlattı resmen. Yani
Mesela siz 17 sene önce neredeydiniz, şimdi nereye geldiniz? Siz zenginleştiniz mi?
İstanbul'da zenginleştik elhamdülillah. Ben 50 yıldır İstanbul'dayım. 1970 yılından beri buradayım. Ya ilk defa bir ev sahibi oldum, inanın.
Bu dönemde oldu değil mi, AK Parti döneminde?
İnan 2 yıl oldu, 2 yıl oldu.
Krediyle mi aldınız evi?
Yok. Eşim biraz yurt dışına gitti. Evet.
Peki efendim.
Valla ben kararsızım.
Neden kararsız efendim? Yarın diyoruz ama. Yine de kararsız mısınız? Yarın olsa bile.
Gözüm çok kötü ya. Durumlar kötü yani.
Abi biraz önce birisi de uçuyoruz dedi, bank şeyler dedi, binalar, arabalar, sıra var dedi, %30 artmış dedi, her şey güllük gülistanlık dedi. Siz
Ya nasıl güllük gülistanlık ben anlamıyorum.
dedi daireler bir ay önceye kadar %30 artmış.
Tamam.
Arabalara sıra var dedi.
Tamam şimdi diyorsun git kredi al, adam krediyi sonra nasıl ödeyecek ya? Benim komşum var yani 10 bin lira gitti kredi aldı. Şimdi onu nasıl ödeyecek?
Nasıl ödeyecek? Son parası.
Nasıl ödeyecek? Ya nasıl ödeyecek ben anlamıyorum. Adam zaten adam çalışmıyor.
Herkes krediyle mi yaşıyor sizce?
Adam zaten çalışmıyor.
Nasıl ödeyecek?
Nasıl ödeyecek?
Peki efendim.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Neden AK Parti? İyi de oldu, kötü de oldu. İyi yanları da var. Kötü yanları da var yani. Genelde yatırımlar yapıyor. Ne diyeyim sana?
Birisi fabrika yok, üretim yok, 8 çocuğun 8 işsiz dedi. Sizler demek ki siz de olumlu tarafına bakıyorsunuz.
Şimdi olumlu tarafı işsizlik var. İşsizlik yaş oranına bakmak lazım.
Peki efendim.
Yaş oranına bakmak lazım. Niye dersen gençler
Lise, üniversite bitirmiş diyor. Ha?
şimdi öyle fazla işe kendilerini vermiyorlar. Ama iş oranına nasıl?
Daha kolay iş istiyorlar. Kolay iş istiyorlar.
Daha rahat, daha kolay iş.
Çok para.
Çok para.
Kolay yok tabii.
Ama oranına baktığın zaman, yaş ortalamasına baktığın zaman işsizliğin zannederim Düşer gibi geliyor şey.
Ya şimdi ben normalde bizim bir cumhurbaşkanımız var. O da Tayyip Recep Tayyip Erdoğan. Biz onu tutuyoruz yani. Senelerde ona oy veririz. Ama bu sene çoğu insanlar Kılıçdaroğlu'na oy verdi. İmamoğlu hiçbir şey yapmadı. İmamoğlu aldı, hiç kimse bir yardım bulunmadı. Bu şeyden dolayı kime yardım etti kardeş? Gel gel.
Hükümet bloke etti hesaplarını.
Tamam, AK Parti durmadan herkese yardım ediyor. Ama İmamoğlu bir şey yapamadı.
AK Parti hükümet İmamoğlu hesap açtı. İçişleri Bakanı bloke etti. Kapattı, edemesin dedi.
O da yanlış bir şey.
Evet, onu
Ona da karşıyım yani. Onu kim bugün İstanbul şey kimse, belediye başkanı kimse ona bırakması lazım.
yardım toplayabilmeli.
Ben ona da karşıyım yani. İkili oynamamak lazım ama bence he tabii bırakmaları lazım.
Bırakmaları lazımdı. Peki efendim, hayalinizdeki partiyi siz AK Parti'ye oy vereceksiniz değil mi? Öyle mi dediniz? AK Parti'ye mi oy vereceğim dedim. Onu tam net.
Ben verdim zaten AK Parti'ye.
Şimdi yarın olsa, yarın olsa.
Yarın da olsa düşüneceğim ama he kararsız.
Kararsız mı diyelim efendim?
Ben versem de Tayyip haricinde kimse oy vermem ama kararsızım yani.
Belki sandığa gitmem diyorsun.
Sandığa gitmem. Yani onun için de yani biraz
Peki efendim.
Hangi partiye oyunu vermeyi düşünürsün?
Aynen.
Hiçbiri desem.
O da bir cevap ama neden? Kızgın mısınız?
Yani.
Niye kızdınız? Daha önce kime veriyordunuz efendim?
AK Parti'ye verdim.
AK Parti'ye verdiniz, kızdınız şu an hiçbirisine.
Abi yeter artık diyorum bak.
Ama peki ona kızmanız, hiç kimseye vermeseniz yine ona bir yardımcı oluyorsunuz. Yani onun karşısındaki güçlü rakibe vermeniz ona daha iyi olmaz mı sizce?
Yo.
Kızmışsanız, ondan intikam almak istiyorsanız
Emeklilere hiç bakmıyor. Sadece kendini düşünüyor.
işte siz şu an oy kullanmamakla bir nevi cezalandırmıyorsunuz, onu diyorum ben.
2000'den önce emekli olanı intibak yasası çıkardı. 2000'den sonra olanlar mahkemeye verdi. Haklarını kazandıkları halde emeklilerin hakkını vermiyor. Niye vermiyor?
Belki 2000 lira daha fazla alacaksın değil mi o verse intibakı?
Niye vermiyor? Tabii canım, belki 100 lira daha benim 200 lira 300 lira daha katkım olacak benim maaşıma. Bak zor geçiniyorum şimdi. Zor geçiniyorum.
Bak yapmadığı için evet. O zaman kararsız mı diyelim?
Zor geçiniyorum.
Kararsız mı? Kullanmıyor.
Ya ister kararlı de, ister kararsız de. Bu benim hakkım. Bunu yemesin, versin benim hakkım.
Yok yok, onu anladım yani seçimde biz anket şey yapıyoruz, kararsız diyeceğiz sana.
Ya şimdi kararsız değil. Ben verim yine birine veririm. En azından Devlet Bahçeli'ye veririm. Adam gibi adam.
Tamam.
Ben partilere oy vermek düşünmüyorum.
Niye?
Ben AK Partiliyim.
Evet.
2001 tam son belediye seçimine kadar ben AK Parti'ye oy verdim.
31 Mart'a kadar AK Parti'ye verdiniz.
AK Parti. Belediye seçimlerde vermedim. Vermeyi de düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum biliyor musun?
Kime verdiniz belediyede?
Belediyede ben CHP verdim.
İmamoğlu'na, evet.
Evet. Şimdi şöyle. Ben AK Partiliyim. AK Parti'de de çok çalıştım. Çocuğum da çalıştı.
Ben de şu an 8 sene çocuğum var.
Neden kızdınız abi AK Parti'ye? Allah bağışlasın. Biraz dönün kameraya.
8 8 sene çocuğum var.
Buraya döner misin kameraya? Allah bağışlasın.
İlçe başkanına gittim, rica ettim, bir tanesini almadı.
Pendik'te mi?
Pendik'te. Belediyeye gittim, içeriye almadılar. Oraya gittim, almadı. Oy da veriyoruz. Benim akrabam çoktu. Biz 94'te geldik. Ben eski köy kurucu başkanıyım. 94'te ben belediye hepsi de tanıyorum.
Buraya mı geldin?
Buraya geldim. Biz karabalık aileyiz. Bizim aşire Milan aşiretidir. Sanayi Mahallesi, Küçükköy.
Nereden? Doğudan mı geldin?
Evet, ben Bitlisliyim.
Bitlis, evet.
Evet, doğuda geldim. Biz hep AK Parti'ye çalıştık.
Niye kızdın? Çocukların iş almadıkları için mi başka şey?
İşe almadılar. İş yok, güç yok, para yok. Şimdi 8 sene bende erkek çocuğu var şu anda. 23 yaşın üstünde. Şeyini de yapmış.
Siz kötü bir şey.
Askerini de yapmış. Lan bir tanesi bir şirkete alın. Kapıyı aç.
Bari bir tanesi değil mi?
Bir tane ya. Şimdi çocuklar askerini yapmış.
Peki efendim niye kızdınız? Hiç oy kullanmayacak mısınız?
Bu sefer düşünmüyorum. Bu sefer düşünmüyorum.